RÜYADA NİLÜFER ÇİÇEĞİ GÖRMEK. Bir kimsenin rüyada nilüfer çiçeği görmesi iyiye yorumlanmıştır. Sağlığa, güzelliğe işarettir. Rüyasında bir yerde ekili nilüfer çiçeği görmek ya bir kadından menfaat görmeye veyahut evlat sahibi olmaya işarettir. Bir kimsenin rüyada dalından koparılmış bir nilüfer çiçeği görmesi iyi değildir. Üzüntüye ve kedere işarettir denmiştir. Bir yerde büyümüş boy vermiş nilüfer çiçeklerini rüyada görmek zevceden veya hizmetçiden gelecek menfaati işarettir şeklinde yorumlamışlardır. Evli bir kadının rüyasında bir nilüfer çiçeğini dalından koparıp kocasına verdiğini görmesi iyi sayılmaz. Bu onun kocasından boşanacağını işaret eder denmiştir. Bazı yorumcular rüyada nilüfer çiçeği görmeyi gizlenip saklanmaya veya utanmaya veyahut deniz yolculuğu yapmaya işarettir şeklinde yorumlamışlardır.